Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Aralık ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Lütfen herkes fincanıma odaklansın, niyetini alsın, dileğini dilesin. Sonrasında da elbette ki çıkacak olan falımızı dinlesin. Niyet dilek falları çok sevildiği için bununla devam ediyorum ama fala geçmeden önce sizler için bir tane de melek kartı çekmek istiyorum sevgili boğalar. Ben sizler için kartlarımı karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarımıza geçsin. Ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak. Herkes hazırsa melek kartınızı çektim efendim. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere fincanımın arkasına bıraktım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklanarak niyetini alıp dileğini dilediyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Hemen şöyle anlayan arkadaşlara bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Evet, fincana gelecek olursam niyet dilek niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim ve en dikkatimi çeken şey önünüzde biri eğiliyor efendim. Yani elbette ki bunu mecazi anlamda söylüyorum ama gerçekten burada biri önünüzde eğiliyor. Bunu birkaç manaya yorabilirim. Özür beklediğiniz biri varsa sizden özür dileyebilir. Ya da bir konuda sizi takdir etmeyen biri ya da birileri varsa sen haklıymışsın diyerek böyle mecazi anlamda önünüzde eğilebilir. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, böyle bir şeyse, yani şu kişiden özür bekliyorum, benden özür dilesin ya da şu fikrimi onaylamadılar, yapamazsın dediler, beni takdir etmediler, desteklemediler ama şimdi ben yaptım, başardım. Onlar da bunu görsünler ve bana hakkımı teslim etsinler dediğiniz biri ya da birileri varsa bu hakkı size teslim edecekler gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Aynı zamanda yine yakın geçmişte bir adaletsizliğe uğradıysanız, yani bir haksızlığa, belki bir iftiraya, belki bir konuda günahınız alındıysa, bunun sıkıntısını yaşadıysanız şimdi mükafatını yaşama zamanı. Hatta diyeceksiniz ki yani ben bu sıkıntıyı evet yaşadım ama buradan da bu dersi çıkardım ve bunun mükafatı da bana bu olarak geldi. Yani özellikle böyle uğradığınız haksızlık, iftira, belki bir dedikodu, Hani adınız böyle bir saçma sapan bir şekilde anıldı. Böyle bir şey olduysa artık hakkınızı yine teslim alacaksınız. Yani Aralık ayı sizin için sanki böyle hakkınızı alma ayı olacak. Emeklerinizin karşılığını ya da uğradığınız haksızlıkların karşılığını alma ayı olacak diyebilirim. Bu anlamda çok güzel çıkmış sevgili boğa burçları. Ve bir pozitif durum da var. Böyle aşka yorabilirim bunu, paraya yorabilirim bunu. Siz ihtiyacınız olan neyse <laughs> kendi niyetiniz, dileğiniz üzere onu çekin hayatınıza. Ama bir pozitif durum, yüzünüzü güldürecek bir durum söz konusu gibi görünüyor. Bu anlamda da şanslısınız. Artık paraysa para, aşksa aşk olsun inşallah, ihtiyacınız neyse o olsun. Ama net bir şekilde pozitif bir durum olacağını söyleyebilirim sevgili boğa burçları. Ve bakın, uzak yoldan beklediğiniz ya da uzak yola onu görmek için gitmek istediğiniz birisi varsa, yani aranızda mesafe olan biriyle bir kavuşum söz konusu. Bu yine ailenizden biri olabilir, bu özel hayatınızdaki insan olabilir, bu bir arkadaşınız olabilir. Aranızda mesafe, yol anlamında söylüyorum, mesafe olan, özlediğiniz birinin yanına ziyarete gitme ya da o kişinin sizin yanınıza gelmesi. Yani uzak yoldan birini bekliyorsanız ya da biriyle görüşmeyi bekliyorsanız Aralık ayında gerçekleşecek gibi duruyor sevgili boğalar. Niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse yine gözünüz aydın, Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. Evet, şu anda hali hazırda içinizde herkes gibi, hepimiz gibi sizin de bir sıkıntı var. Sizi böyle strese sokan bir durum var. Fakat Aralık ayında bu konuyla ilgili de ferahlıyorsunuz. Artık bu sıkıntınız, stresiniz neyle ilgiliyse inşallah bir ferahlama da geliyor sevgili boğa burçları diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Her defasında hatırlatıyorum çünkü aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve bunu hep böyle tabak akarken yapıyorum ki kimsenin de vaktini çalmayayım. Artık gördüğünüz gibi tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Hemen yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi sevgili boğalar, Böyle kafanızda parça parça yapmak istediğiniz, yani tamamlamak istediğiniz parça parça işler var gibi. İş hayatınızla ilgili, belki ev düzeninizle ilgili, yani artık hani yıl bitiyor, yıl bitmeden şu işimi de tamamlayayım, şu işimi de halledeyim, belki evde şu düzeni bir sağlayayım dediğiniz durumlar var. Bunları <coughs> çok özür dilerim, sırasıyla hallediyorsunuz. Yani biraz ya kafaya takıyorsunuz ya içinizde büyütüyorsunuz. Yani ben bu işleri nasıl yapacağım, nasıl halledeceğim, nasıl bu işin içinden çıkacağım dediğiniz durumlar var ama hiç kafanıza takmayın. Tamamlamanız gereken şey her neyse, İş hayatınız, ev düzeniniz, belki böyle sosyal çevrenizle ilgili yapılması gereken işler, gidilmesi gereken yerler, bunların hepsini böyle sırasıyla bir tertipli, düzenli bir şekilde yapıp halledeceksiniz. O yüzden hiç böyle canınızı sıkmayın lütfen. Bu işlerin altından kalkıyorsunuz, hem de böyle gayet de hani böyle çözerek, hallederek kalkıyorsunuz. Şimdi negatif enerji yine var. Şimdi diyeceksiniz ki be kadın hep aynı şeyi söylüyorsun, sıkıldık senden. Haklısınız. Çünkü hep çıkıyor. Ama inanın ki hemen hemen her burca çıkıyor. Çünkü herkesin seveni var, sevmeyeni var. Sizin de yine hane üzerinizde hatta böyle negatif bir enerji durumu söz konusu. Bununla ilgili de tabii ki bazı blokajlarınız var. Belki bazı niyetleriniz, dilekleriniz bu sebeple geç kalıyor. O sebeple de lütfen bu negatif enerji durumundan bir an önce arınmaya bakın. Yine dedikodu da var. Yani hakkınızda yapılan konuşmalar, belli ki böyle birilerinin kuyruğuna mı basıyorsunuz, birilerinin artık böyle o fesatlık damarlarını mı çıldırtıyorsunuz? Ne oluyor bilmiyorum ama bir dedikodu durumu da söz konusu. Ağzı olan konuşuyor, konuşacaktır zaten. Siz bunlara hiç takılmayın. Güzel şeyler de var. Yani dediğim gibi işlerinizi halledeceksiniz. Sırasıyla bütün meseleleri çözeceksiniz gibi duruyor. Burada ayrıca bakın bir hediye, ama bu böyle hani reel anlamda alacağınız bir hediyeden ziyade sanki böyle hayatın size bir sürprizi, bir hediyesi olacak Aralık ayında. Böyle bir, ben içimden böylesi geldi açıkçası. Tabii ki reel anlamda birinden de bir hediye alabilirsiniz ama dediğim gibi böyle hayatın size Aralık ayında getireceği çok hoş bir sürpriz var. Çok hoş bir hediye var gibi duruyor. Artık gönlünüzden geçen neyse o olsun efendim. Son olarak küçük küçük kısmetleriniz de var. Bu hani küçük küçük, yani çok böyle büyük paralara yorabileceğim türden değil ama Aralık ayında hiç beklemediğiniz yerlerden, unuttuğunuz <laughs> yerlerden bazı paralar da gelebilir size diyorum ve Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim ki zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek kartı çekmiştim. Elbette şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz şu tükenen nefesimin hatırına lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Çünkü bu videoların devamında sizlerin bu beğenileri ve yorumları benim için gerçekten çok ciddi bir motivasyon kaynağı oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hazırsanız melek kartınızı açıyorum ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj vermişler. Melekler size halloldu diyor. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Şimdi birçok işinizi halledeceğinizi zaten söylemiştik. Yani bu enerjiye bu yüzden bayılıyorum. Problemler, sorunlar, sıkıntılar inanın ki hallolacak ve ilahi olarak da hani Allah'ın da bir planı olduğunu sizin için söylüyor. İyi anlamda, pozitif anlamda. Sıkıntılarınızın içindeki hayrı göreceğiniz bir süreç olacak diyor aynı zamanda. Yine gelebilecek en güzel kartlardan biridir bence. Eminim ki sizler de sevmişsinizdir. Burada olup beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.